Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber öyle oynamak amaçlı reload falan. Yani canım sıkıldığında bundan sonra video çekeceğim. Haberiniz olsun. Yani belli bir video düzeyim olmasa da canım sıkıldığında video atacağım. Olay o yani. Öyle canım sıkıldı, o yüzden video çekiyorum şu an. Yoksa az önce bir şey fark ettim. Arkadaş şeyime girdim. Biri istek atmış. Arkadaşım Mert diye altmış Hertz. Büyük ihtimalle takipçilerimden biri. Benim ismini çalmış. Kardeşim lütfen bu videoyu izliyorsan lütfen ismi değiştir. Kendine özgün bir şey yap. Yani ne bileyim, niye benim ismimi yaptım bilmiyorum. Hayranım falansın sanırım ama yani bence doğru bir şey değil ya. Ne bileyim. Çok seviyor da olabilirsin. Yani kötü bir şey söylemek istemiyorum. Yani şey yapmıyorum yani. Okey tamam koymuşsun da bence yapma ya. Bana doğru gelmiyor. Ben olsam yani girip Savage'in ismi falan koymazdım ya da ee, Martos falan koymazdım. Sevdiğim biri olsa koymazdım. Kendime özgün bir isim buldum, onu koydum yani. İlla başkasında vardır da nickname.
Oo, of.
yirmi sekiz.
Helal. Ne ara geldin lan sen?
Ben gelirim.
Gelirmiş. Hacı ben bir kit basayım ya arkadaşlar. Vallahi yirmi yedi canımız kaldı şurada. Bir basalım biz can.
Direkt.
Helal.
Bir, bir canım var.
Geleyim mi?
Zıplayamıyorum. Gerek yok.
Yapıyorum. Benden beklenmedik şey. Birkaç gündür üst üste video atıyorum yani. Değerinizi bilin. Öyle. Ne ara aldın lan?
Burada burada.
Helal olsun. Ha ölmedi mi o da? Hayır.
Eleman bir can.
Öldü. Hayır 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 gelme bekle. Can basayım öyle gel. Ya o ama öldüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Nerede?
Ben de oynayamıyorum ki.
Oo başka adam geldi. Ben kaçayım mı?
Ee, gel.
Geldim.
Alırız da matmıyor.
Kaçıyor.
Dead.
Öyle var. Var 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 var. Oo, ne oluyor lan? Relax, calm. Aynen, sakin ya.
Ben de.
Geldim. otuz iki, altmış dört, yüz on iki.
Dead.
Helal. Aldın sen onu. Öldü. Bir tane daha adam var.
Dead.
Helal olsun. Aynen aynen. Normalde daha iyi. Yani hatta tek denemede win alırsak bayağı ironik olacak. Çünkü ben normalde her videoda sekiz kere deniyorum.
O kadar deneyeyim ya.
Eyvallah.
otuz sekiz.
yirmi yedi, on sekiz. on sekiz can. otuz iki vurdum.
Dead.
Ne oluyor lan? İki kişiler mi onlar?
Biri yukarıda. Dead.
Ne ara aldım oğlum ya?
Dur bekle.
Burada adam falan filan var. O! Öldürdüm ben bunu.
Dead. Dead dead.
Helal helal. Bundan. Geliyorum ben de.
Spazı var. Arka arka arka.
Oo! Ne oluyor ya? Oo.
Helal.
Oo.
Dead.
Helal.
Ben pompalısını alayım. Hop.
Ben şu Allah. Hı, git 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 git.
Full box. yüz, yüz otuz.
Tamam helal.
Dead.
Kaçtı mı?
Kaç, kaçtı, diğeri kaçtı. Burada herhalde. Burada.
Jump pad attı sanki o, yok orada. Ha.
Na, nasıl öldürdün sen beni ya? Şş, adam.
altmış, ay seksen altı. Ne altmış ya?
Helal.
Alandan bakıyor bak.
Biyum. doksan bir bir can. Öldü. Ya at şu vantuzu.
Allah öldük la. Beni bitirmemesi lazım.
Vurabildim mi?
Beni bitiriyor. Bitiremiyor, bitiremiyor. Gel gel gel. Ben de bak burada. Bitiremedi, hala bitiremedi. Vallahi bitiremedi.
Öldürdüm.
Helalsin. Beni kaldırsana hemen.
altı kişi kalmış bizimle birlikte.
Alırız. Adam mı var?
Geliyoruz. Yo yo, ben çalıya sıktım ya. Ben de artık çalılarda şey oluştu. Ne zaman turnuvaya girsem her yerden çalılı adam çıktığını. yirmi yedi.
Ben oynarım ona.
Manyak ya. Geliyorum. Ah yemedi.
Öldüm.
otuz üç. Nak.
Ölme ölme ölme. Hadi.
O adam beni öldürecek.
Öldüm. Öldüm.
Vurabildim mi?
Evet, otuz sekiz selam vurdum. <clears throat> Mini basıyor. Evet.
Aa, ikimiz birden öldük.
Ne? O sana vurmadı, sen nasıl öldün?
Ya sizin yapacağınız oyunu... Abi.